Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Venüs'ün yavrularına yine bakacağız. Venüs şurada kendisi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz önceki videoda bayağı bakmıştık. Ee, ama benim derslerim geldiği için çok bakamadık. O yüzden. Şimdi bayağı bakarız on dakika falan. Şöyle bir şurada şahısla başlayalım. Şu şahısla. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bakın şu şu tipe şu tipe bir bak. Tipe bak. Bakın şu. Şöyle bir şahıs. Bu yatıyor burada. Bunun işi yatmak zaten. Ama biraz emsin. Şurada bütün aile toplanmış. Şu havluyla annem <laughs> örtüyor üstünü. Şöyle bir çit aldık arkadaşlar. Az önce iki tane video, üç tane video çektim. Kapandı. Birini dik çekmişim. Arkadaşlar. Şuraya siyah girdi. Onu size gösteremedim normal video çekemediğim için. Şuraya siyah girdi şu koltuğun arasına. Şuraya kaçmadı en azından. Akşam kaçabilirler. Ye kapatacağız. Şöyle bir çit aldı babam. Şurada kapı girişi var. Şurada. İleride. Ben onu bir size göstereyim. Sonra yavrulara yine bakarız. Ben şu bir de eldivenimi çıkarayım. Siyahı almıştım bunu. Arkadaşlar köpek, tabii yavru köpeğiniz olunca almanız gerekiyor. Şimdi bir dakika arkadaşlar, gösteremiyorum. Eldiven çıkmıyor çünkü. Tamam arkadaşlar, eldiven çıktım. Eldivenimi atalım. Tamam, kapıyı size göstereyim arkadaşlar. Kapı şöyle bir kapı. Gördüğünüz gibi şu ne diyeceksiniz? Bu bağlanma şeyi arkadaşlar. Ama ben böyle yaptım. <laughs> Çünkü böyle daha büyük oluyor. Hem daha çok gezebiliyorlar. Şu ne diyeceksiniz? Bu kilidi arkadaşlar Venüs'ün. Venüs istediği zaman bunu açacağız. Venüs çıkacak. Ama geceleri falan böyle kapatacağız. Şunu gördüğünüz gibi bunu çekeceğiz. Açılıyor. Bunu kapatınca sonra bunu böyle yapınca gördüğünüz gibi açılmıyor. Şunu çekip açacağız. Venüs istediği zaman mesela yürüyüşe çıkarken falan yürüyüşe çıkıyor tuvalete. E, o zaman buraya buradan çıkacak. Sığmaz diye geliyor Venüs çünkü bayağı kocaman yani. Bayağı kocaman oldu Tontiş. yirmi yaşında bile değil ama doğurdu. Ne oldu kızım? Ne oldu? Bakın. Oy.
Arkadaşlar düştü Venüs'ün kucağına. Özür dilerim. Şimdi, şimdi Venüs'ü söyleyeyim. Arkadaşlar ben de size bunun nasıl doğduğunu anlatayım. O sırada Venüs'ü severken. Arkadaşlar şöyle şöyle doğdum. Ee, ilk önce böyle bir pazartesi akşamı. Yani şu an yok, pazar akşamı. Böyle cumartesi falan ben pazar kesin doğacak. Cuma falan kesin doğacak pazar diyordum. Bir baktım pazar doğmadım. O zaman pazartesi doğar dedim. Sonra e, şey oldu arkadaşlar. Bir bak pazar uyuduk. Benim orada bir planım vardı. Ben uyanıp Venüs'le oynayacaktım. Ama o planı uygulayamadım. Saat üçten annem kalkmış. Saat üçe kadar durmuş yani. Sonra annem tam yatağa giderken Venüs'ü kontrol etmiş. Bir baksın ki kesenin içinde yavru var. Babamı hemen uyandırmış. Yavru ölüyordu arkadaşlar. Birinci yavru, birinci şahıs. Sonra şey babam onu Venüs ilk poposundan çıkmadı. Şurada doğurdu kapının önünde. Poposundan çıkmadı, koşturuyor. Koşturuyor, koşturuyor. Sonra babam onu sakinleştirdi, durdu. Hemen Ven- onun poposundan çıkardım. Sonra Venüs şeylerin kordonlarını ısırmıyor. Göbek kordonlarını. Babam onların birazını kesmiş, bazılarının. Sonra işte Venüs ısırıyor. Bazıları göbek kordonları kaldım. Ama düşecek onlar kuruyup. Bazı, bir tanesini düşmüş mesela benimkinin. Şöyle bir şey. Bu arada arkadaşlar şey aranızdan yani birkaç ay sonra aranızdan sahiplenmek isteyenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Yani birkaç ay sonra var. Şimdi olamaz. Çünkü şimdi çok küçükler arkadaşlar. Ama eğer yani bir, bir buçuk ya da iki ay sonra verebilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Hmm, bakacağım ben arkadaşlar yorumlara. Ee, ben bunu şey herhalde siz tam görmediniz. Ben birazdan göstereceğim. <laughs> Tam olarak siz içlerinden birini seçersiniz artık. Bilmem siyah benekli mi dersiniz. Arkadaşlar siyah benekli seçeni öldürürüm ha. Onu en son veririm. Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Biz de şu an sahiplendirmek için insanlar arıyoruz. Bazıları evet dedim. Gördüğünüz gibi şu gidiyor.
O başka bir yere gidiyor. Başka bir memeye gidiyor. Şu küçük olan var bir tane. Biz onu çok üzülüyoruz. Değil mi baba?
Evet oğlum.
O kaç saattir emmiyor. Benim sayemde bayağı emdi yani. Ben onu sürekli memeye koyuyordum. Değil mi baba?
Evet oğlum.
Babam aslında yoktu ama. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yapalım isterseniz. Birazdan yemek yiyeceğiz zaten. Akşam oldu çünkü. Yani bilmiyorum. Venüs'ün nasıl anlattığını videosunu anlattım zaten.
Kalbi kızarmış döner.
Hadi dur bugün bak şey.
Anne bilgisayarını getirmez mi şimdi şeyden mi?
Arkadaşlar şimdi kahvaltı yemek yiyeceğiz zaten. Bağırıyorlar. Miyav diyorlar resmen arkadaşlar.
Televizyon açmaya açmaya.
Baba bunlar hav demiyor ki, miyav diyor.
Ben onların üstünü örtüyorum, yine açmışlar.
Oğlum daha sesleri çıkmıyor şimdi.
Ke- bak kendilerini duyamıyorlar.
Üşüyorlar çünkü. Değil mi Duru?
Arkadaşlar hiç oradan geçmeye gerek yok vallahi.
Küçükler ya buzlu
Üşüyecek bir sıcaklık yok bence. Annelerinin sıcaklığı onları şey yapar zaten.
Hepsi annelerin yanında değil ki.
Tabii bir de yumuşak zemindeler.
Birbirlerini yemiyorlar.
Yün şeydeler ama hepsini içine
Şunu açalım da Venüs çişi gelirse buraya yapsın.
Arkadaşlar shit, yani bunun üzerinden biz git Letgo'dan aldık. Let, e, adamın golden'ı varmış, bunun üstünden atlıyormuş. Şimdi ben Tontiş Venüs'ünü biraz daha seveceğim arkadaşlar.
Ne oldu kızım? Ne aha aha yapıyorsun?
Arkadaşlar öyle bir acı kınıyordu ki şeyde.
Aman. Aa, yine hızlı hızlı soluk alıp vermeye başladı. Bak şunu gördün mü canım?
Arkadaşlar birazdan yemek yiyeceğiz zaten. Ben Venüs'ü son kez seviyorum.
Yine hızlı hızlı soluk alıp veriyor da.
Şuraya kaçan falan var.
Su içse yemek yese biraz bir şey de yemiyor.
Oralar çok kötü.
Yok canım, normal işte köpeklerin.
Ben çok korkuyorum arkadaşlar,
Buna vitamin veremez miyiz Ahmet ya?
Oğlum normal şey.
koltuğun altına girecek.
Sorarım, alırım.
Sonra çekeceğiz, buraya falan gelecek, ezilecek yani.
Yarın bakarım gene.
O yüzden çok korkuyorum.
Aşkım.
Oy, o benmişim, benim fotoğrafım çok korkunç görünüyor <laughs> kameradan.
Ağzını diyor. Sen çok açsın galiba.
Kameradan bakıyorum ben, çok korkunç görünüyor arkadaşlar.
Doydun mu? Üç ya.
Biraz
Ne yapalım? Ne yapalım?
Yok su isteyecek.
Ne yapalım? Venüs aşkım. Uh, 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 uh.
Oh, oh. Arkadaşlar Venüs biraz altta. O yüzden gitmek zorundayım. Venüs yine dokuzuncu mu gelecek Venüs? Venüs zaten onlara zor bakıyoruz ya. Zaten buraya kaç kere kaçıyorlar Venüs. Bir de dokuzuncuyla mı uğraşacağız? Sekiz kalsın ya. Sekiz tane doğru bu arada. Ben yedi mi?
Gökhan'cığım dün video çekmediniz mi zaten?
Arkadaşlar.
Hayvanı başından çek.
Arkadaşlar ben yedi sanıyordum. Ama sekiz oldu. dokuz da gelebilir. on memesi var arkadaşlar. Hmm. Oy.
Aa, telefonu düşürdü orada.
Arkadaşlar.
Hayvanların kafasına düşüreceksin.
Kamera gitti.
Baba.
Gel oğlum buraya, bırak onu artık.
Gel.
Arkadaşlar.
Öldürürsün hayvanları, farkında mısın?
Artık e, yemek elini sürme oralara.
Ölürler.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.